Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyim. Uzun zamandır biliyorsunuz ki hiç video çekmiyorum. Artık video çekiyoruz. Aa, şarjım az, bir dakika. Evet, şarjı taktım arkadaşlar. Ee, prize. Evet arkadaşlar, ne konuşuyorduk biz? Ee, şimdi ben uzun zamandır video çekmedim ve gerçekten çok üzülüyordum. Ee, <laughs> gerçekten çünkü e, video çekmeyi özlemiştim. Hafta sonundayız ve annem işte. Annem için artık daha iyi çalışmam gerek. Bu yüzden bunları toplayacağım. Şimdi görüyorsunuz burada benim, göremiyorsunuz aslında. Yoğurdum var. Burada bir tane tavamız var. Yemek, yemek tepsi falan var. Bunların hepsini yıkayacağız, kaldıracağız. Ve her şey annem için olacak bugün. Kaldırıyorum. Şöyle. Evde tek olmak çok korkunç bir his yalnız. Ara sıra böyle üsttekiler ses yapıyor ya, irkiliyorum. Arkadaşlar siz de anneniz için e, yoruma kalp bırakmayı sakın unutmayın. Tamam. Oldu. Şimdi bunu tekrardan dolaba koyabiliriz. Tamam. Burada bir yoğurdumuz var. Mini yoğurt ve ben bunu yedim. Yüzden açtım arkadaşlar ve ziyan olmasın diye büyük yoğurt kabımızın içine geri koyuyoruz. <laughs> Açıldı, korktum. Şöyle alalım. Koyuyoruz. Çok korkunç. Suyu akıyor ilk. Aa, üstüne sıçrar diye korkuyorum. Atatürk'ün üstüne sıçramamalı. Bu şimdi çöp. Tamam. Annem gelmesin ne olur. Tam bir şey yok. Biraz korktum ya. Kapıda biri var diye. Merdivenden çıkanlar oluyor böyle arkadaşlar. Korkuyorum ara sıra ama olsun. Korkumu yeniyorum. Tamam. Şimdi gördüğünüz üzere burada bir tabağım var ve ben bunu yıkamalıyım arkadaşlar. Yavaş açacağım suyu. Çünkü acayip derecede ıslandırıyor.
Sular kesilmiş. Ben ne yapacağım şimdi? Sular kesik. Biz nasıl yapacağız? Zorladım. Umudum kesildi valla. Korkuyorum. Bu arada her an kesilebilir ha. Süresi var arkadaşlar. Konuşmam sizle. Ağlayacağım. Çeşme su normal o şeyden mi doldursam ne yapsam? Öyle yapayım, ne yapayım artık. Demek ki şu aletten doldurayım. Yıkayayım. Biraz su doldurdum. Kaşıkla iyice bunun yağısını, yağısını, yağını eritmemiz gerek. Su sen çok önemli bir şeysin var ya. Tam da benim işimi yapacağım yerde kesildin ya. Hain köpüş. Ağlayacağım ya. Kaşığımız temizlendi birazcık. Ya, yalamayacağım asla ben bunu. Yalasam daha temiz olur biliyor musunuz? Nasıl yalamayacağım çünkü çok biliyorum. Yani. Bismillah döküyoruz. Tamam, tertemiz oldu lan. Aklımı yiyeyim ben. Aferin bana. Şimdi videoyu durdurayım iki dakika. Geldim arkadaşlar. Şimdi bu tepsiyi koymakla başlamam gerekiyor. O sandalyemi getireceğim de çıkacağım da ona şatar şu tarafa çıkacağım ya. Ama neyse ben hemen koyayım geleyim. Bismillah koyuyorum. Bekleyin. Bekle. Ya da açık kalsın.
Koydum. Sandalyeyi götüreceğim. Evet, bir çöpümüz var. Ben bu çöpü nereye atacağım şimdi? Dışarı çıkmam yasak. Ve minik bir çöp alanı gibi bir şey oluşturdum ben. Alta kalsın, annem gelince atar. Aa, kulp kırılmış. Ben kırmıştım. Ben kırdım yanlışlıkla. Neyse, boş ver, ne yapalım. Artık bunu bir yere koymak gerek. Şurada kalsın süs olarak. Annemin evi artık. Ne yapalım? Dünya varmış. Şöyle kal ya. Neyse tamam. Aa, çikolatalar var. Çikolata çikolata. Ama annem zarar yeme dedi. Ben de yemeyeceğim. Şimdi hemen öbür odaya fıttırıyorum ben arkadaşlar. Geliyorum. Geldim, içeriden kargo çöpü çıktı. Minik depoya bıraktım çöplerimizi. Anam. Sinek böcek olmuş ya. Yine çöp, yine çöp, yine çöp çıktı. Biraz sanki Aa, dolaba sürülüyordu kaşıktaki ya. Şimdi hanım eli böyle olmaz ki. Neyse tamam, şimdi neye geldik? Yine salona gidiyoruz. Daha deminden beri salona çöp çıkarıyorum ve yine çöp çıkacak. Eminim, bekleyin şimdi.